Arkadaşlar hepinize selam. Genel anlamda bir konuşmak istedim böyle. Bugün günlerden 19 Ağustos Çarşamba. Ben 24 Ağustos Pazartesi günü saat 11.30 uçağıyla sabah Budapeşte'ye uçuyorum inşallah. Gitmek için gereken her şeyi hazırladım. Virüs testi yaptırmalıydım 2 tane son 5 gün içerisinde gitmeden önce. Onların bir tanesinde bugün oldum. Bir tane de cuma günü, yani 2 gün sonra olacağım. Oraya gittiğimde elimden geldiğince pozitif ve aktif olarak katılmaya çalışacağım oradaki aktivitelere. Umarım çok güzel anılar biriktiririm, umarım. Yani her şeyi yaşarım umarım. Güzellikle. Ama ben tek başımayken böyle yeterince beslenemiyorum. Yemek yapmak falan. Hani yapıyorum bir şeyler işte, pilavdır, milavdır videosuna baka baka. Onları nasıl yapacağım onları da şu an bilmiyorum. Ben onları büyük ihtimalle deftere not edeceğim nasıl yapacağım annemden. Pilavdır, milavdır hadi yaparım. Ama üşenirim. Gece geç saatte yaparım, yerim. Az yerim o yüzden. Birazcık kilo verme durumu oluyor tek başıma kaldığım zaman. Artık onları bilmiyorum nasıl yapacağız. Artık yapacağız bir şekilde. O şekilde yani arkadaşlar.
PC 331 Budapeşte seferi yolcularının 204B nolu çıkış kapısından uçağa gelmeleri önemli rica olunur.
Arkadaşlar şu anda uçağa geçiyoruz. Havalimanında. Şuradaki uçağa geçiyorum. İlk defa uçacağım. Uçakla ilk defa. Gerçi hem uçak hem diğer şeyler.
Attention please. Last call.
İlk defa uçacağım ya, saçmaladım. Heyecanlıyım, bakalım nasıl olacak.
Flight number
Budapeşte biz geliyoruz. Uçak havalandı. Biraz korkunç.
Arkadaşlar hepinize Budapeşte'den merhaba. Şu anda Budapeşte'de yurdumun yakınlarında bir yere geldim. Ana caddelerden birindeyim. Ve havalimanından buraya Allah razı olsun Türk arkadaşların yardımıyla geldim. Üç farklı araca bindik. Çok karışık. Her taraf şu an Macarca yazılar yazıyor. Şu an yani kültür çatışması mı, karmaşası mı, onun içerisindeyim. Ama harika mimarilerin olduğu yere geldim. Yani bütün binalar şu an gördüğüm harika mimariye sahip. Mesela şurası artık özel bir bina mı bilmiyorum. Şu arkadaki binalar. Yani ben bir de burası benim yurduma yakın bir yer. Daha önceden Google Maps'ten bakmıştım yurduma ve çevresine ve şu an hatırladım. Nasıl gideceğimi biliyorum. Şu yöne gideceğim büyük ihtimalle. Bakalım Budapeşte maceramız inşallah çok güzel olur. Şu an çok güzel başladı gibi duruyor ama hiçbir şey bilmiyorum gerçekten ve bakacak bir şeyler öğrenecek bir yerim de yok, internetim falan. Bakalım bir apartıma gideceğim. Yani şu an bu heyecanımı sizinle paylaşmak istedim. Etrafta yani farklı görünüşlerde insanlar var. Yani yüz olarak daha farklılar. Farklı bir ülke olduğu için. Neyse şimdi apartıma gideceğim. Ama valizlerim çok ağır. Size bir de onu göstereyim son olarak. Hadi bakalım Evliya Çelebi yollarda.